Merhaba arkadaşlar. Bugün Florya'dayız. Florya'dan önce de geldiğimiz sosyal tesislerdeyiz. Çok güzel burası. Zaten çok beğeniyorduk. Normalde Çekmece'ye kadar göl. Daha önce gittiğimiz göl. Ama oradan sonrası zaten deniz. Burası deniz. Burayı çok severdik yani. Bayağı gelirdik. Sık sık. Birazdan şu deniz kenarına inince de çekeceğim. Şurada insanlar geliyor. Onları rahatsız etmeyin. Ama şöyle denize doğru martılar mis gibi. En çok sevdiğim. Ha, şurada da yerde martılar.
Ama sen gel Muhsin'e ya, Yasemin'in tarz yaşantısını bayılıyor. Kendi de aynısı da onun dedi. Dedim sen Yasemin yaptı, dedim sen.
Tepede restoran çay bahçesi var. Zaten diğer yerlerde de çay bahçeleri, restoranlar da var. Ve deniz kenarında böyle kayalıklar. Şu ileride de Luna Park var sanırım, evet. Luna Park galiba, yakınlaştırayım. Şimdi kayık var şurada, ona bakalım. Çok güzel.
Düşmeyeyim de. Ah, en çok sevdiğim zaten deniz, deniz, deniz. Onun sesi, kokusu. Harika değil mi? Harika. Birazcık çektim size de işte girişten başlayıp bir de ay, düşmeyeyim de yakınlara geleyim. Şöyle tam yakından, tam yakından suyun sesini böyle. Harika değil mi? Ben boşuna demiyorum yani. Ben deniz olmayan yerde yaşayamıyorum. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Sizlerden de denizi çok seven ama deniz kenarında olmayan, deniz olan bir ilde yaşamayanlar için en azından görmüş olursunuz. Hoşunuza gider. Az önceki kayık da oraya gitti. Ne kadar çabuk gitti. Şurada da kayıklar, ileride gemi var. Çok büyük olmasa da. Ben güneşten bir şey göremiyorum. Sadece şöyle tutayım bakayım. Sonra görünür.
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum aslan. Ben denize giriyorum. Denize giriyorum.
Bak o kayalar kaygandır, düşeceksin.
Çekmelere doyamıyorum. Böyle düz gidecekken tekrar denize doğru çeviriyorum. Ha. Ağaçlar da çiçeklenmiş, çok güzel. Öbür tarafa doğru gittik. Biraz öyle çekmiştim. Biraz da bu tarafını çekelim. Harika değil mi? Şunları göstermem lazım. Martılar.
Adam diyor. Koskoca adam mimar.
Hani onların demek ki bir bildiği var ki öyle yapıyor onu. Sen de usta öyle yapsana.
Değil mi? Aynen.
Zor geliyor bence.
Aynen yok oluyor. Kapısını koymuş. Büyük ihtimalle usta hatası yani. Bazı ustalar var. Mimarlardan daha iyi biliyor. Mesela arkadaşım söyledi mesela. Ama çok nadir olan bir şey. Çünkü mesela 40 yıllık ustaymış.
O ben onu diyecektim. Deneyimli.
Aynen 40 yıllık ustaymış.
Sürekli yapar.
Aynen. Evet o şeyde geçmiş abi. Mimardan daha iyi biliyor. Mesela şey demiş. Mimar proje yapmış işte vermiş. Bayağı büyük bir projeymiş.
He.
İşte 40 tane böyle 40 tane odası olan 40 tane şey olan bir. Demiş ki burası taşınmaz demiş hükümet.
Nasıl taşınmaz?
Yani bildiğin yıkılır demiş. Yani kolonlar burayı yıkmaz demiş.
Oha.
Burayı
Şurası ne? Ne yapmışlar öyle bir şekil falan?
Bilmiyorum ki.
Öyle bir şekil herhalde. Denize girmek bu alanda yasaktır. Denize çünkü şöyle öbür tarafta. Çiroz denilen yer. Denize geliyorduk orada işte Yeşilköy. O tarafta. İnşallah geliriz yine. Denizi özledim ya. Ben yaşayamıyorum deniz olmadan. İnşallah oraya da geliriz yüzmeye. Plaja. Aa, burada bir de uçaklar çok geçiyor ya. Videodayken hazır şöyle çekmeye çalışayım. Güneş var, göremiyorum ama. İnşallah çekmişimdir. Aslan Bey aldı başını ta oralara gitti. Çok güzel arkadaşlar. Öbür tarafa doğru restoranlar, çay bahçeleri, Luna Park falan. Bu tarafta böyle doğal ormanlık, yeşillik olarak. Şu tarafta da işte yüzmeye gelinen yer. Çiroz dediğimiz. Karşıda gemi var, görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yaklaştırsam. Güneş olunca göremiyorsun. Bakalım şöyle birazcık daha. Birazcık daha gidelim. Ne yapıyorlar, yüzmüşler mi?
Ayaklarımda spor ayakkabı var, çıkarmadım. Yoksa çoktan ayaklarımı sokacağım denize. Bakın. Buradan ilerisi zaten böyle plaj. Çok güzel. Neyse şöyle yaklaşayım da tam deniz kenarında bitireyim. Her zamanki gibi kapanış videosu bu olursa büyük bir ihtimal bu olacak herhalde. Olmasa da kanalımda kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Çok güzel.